Uyuşturucu aldığı görüntülerle gündeme geldikten sonra gözaltına alınıp serbest bırakılan Kürşat Ayvatoğlu, kullanılan maddenin pudra şekeri değil uyuşturucu madde olduğunu söyleyen arkadaşlarının ifadelerinin ardından tekrar gözaltına alındı. Lüks araçta uyuşturucu kullandığı görüntülerinden sonra gözaltına alınan AK Parti Genel Merkezi Büro personeli Kürşat Ayvatoğlu'na ilişkin konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu mesele siyasallaştırılmak isteniyor, meseleyi bu noktaya taşımak son derece ayıp dedi. Twitter hesabında araba bagajında yüklü miktarda döviz görüntülerine yer veren bağımsız milletvekili Ahmet Şık, Ayvatoğlu vakası için siyasallaştırılmaya çalışılıyor diyen İçişleri Bakanı'na hitaben, İşini kolaylaştırmak için yeni bir video ile birlikte isimleri de biz verelim diyerek bazı AK Partili isimleri paylaştı. Halk T V'de katıldığı programda iktidara erken seçim çağrısı yaptığı görüntüleri sosyal medyada paylaşan C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, hazırsanız gelin seçime, Hodri meydan çıkalım kantara, millet kararını versin, yeni parlamento yapsın yeni anayasayı dedi. Parti meclisi toplantısında konuşan H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, kapatma girişimiyle ilgili olarak bu kadar pespaye bir iddianame hukukçular tarafından hazırlanmış olamaz. Nevroz meydanlarından aldığımız güçle H D P'yi sonuna kadar savunacağız dedi. Aydın'da Olgun Gül otuz iki yaşındaki Necla Demirbaş'ı tabancayla vurarak öldürdükten sonra intihar girişiminde bulundu. Demirbaş'ın beş yaşındaki çocuğu olay yerinden uzaklaştırılırken Gül de hastaneye kaldırıldı. Myanmar'da ordunun yönetime el koyduğu bir Şubat'tan bu yana devam eden protesto gösterilerinde öldürülenlerin sayısı dört yüzü aştı. Aralarında Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin de yer aldığı on iki ülkenin savunma bakanı Myanmar ordusuna şiddete son verme çağrısında bulundu. Mahkemenin tutukluluğuna devam kararı vermesi üzerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mülteci İbrahim Ergün bir buçuk yıldır tutulduğu Yunanistan'daki Korint Gözaltı Merkezi'nde intihar etti. Faşizme ve ırkçılığa karşı birlik hareketi bu Yunanistan hükümeti ve Avrupa Birliği'nin ırkçı yasalarının sonucu açıklamasında bulundu.